Aleyküm selam, aleyküm selam Duru, hoş geldin. Ne yapıyorsun? Aleyküm selam, iyi akşamlar. Hoş geldiniz arkadaşlar, yeni gelenlerin hepiniz hoş geldiniz. Vallahi bilmiyorum Ateş ismini, TikTok üzerinden yapmıştım onu ben. Yeni gelenler hoş geldiniz. Hayırlı akşamlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Hoş geldiniz. Hoş geldiniz arkadaşlar. İstanbul'dan herkese kucak dolusu selamlar. Aleyküm selam. Aleyküm selam. Altay'ım hoş geldin kardeşim. Nasılsın? Ne yapıyorsun? Evet İstanbul.
İyi vallahi güzel. Bize ne yapalım işte evdeyiz, oturuyorum, sohbet, muhabbet. Bir yayın açayım dedim. Gelen giden oldu illaki. Az önce yayınladım, kapattım yayını. Senin de kalmadı, kalmadı. Sayılı günlerin kaldı. Hoş geldiniz arkadaşlar. Duru burada mısın? Efendim? Anladığım her zaman ve her yerde. Bu millet nerede acaba ya? Bu Ahmet Toprak falan. Vallahi az önce vardı bir tanesi bize oldu Nermiye teyze diye. Onun için yayını kapattım. Yayın bayağı da bir kalabalıktı. Kapatmak zorunda kaldım. Öyle işte kapattık. Bir saat falan yayındaydım. Kapattım. Yeni bir yayın daha açayım dedim. Bakayım kim var kim yok. Öyle duruyoruz yani.
Nisanur Gezginci. Ya Nisanur, herkes geliyor benim mod yapar mısın, mod yapar mısın, mod yapar mısın? Kardeşim bir selam ver. Allah'ın selamını vermek bu kadar zor değil ki ya. Ha sen selam versen ben senin burada selamını almasam dediğin doğru ama sen selam vermeden hop abi beni mod yapar mısın? Aleyküm selam, hoş geldin Nisanur Gezgincik. Ne yapıyorsun? Nasılsın? İyi misin?
Hikayesini anlatır mısınız lütfen?
TV hesap. Seni tanımıyorum. Kimsin? Yayınımda ilk defa görüyorum. Rica etsem kendini tanıtır mısın? Çünkü bu yayını ilk defa
Sicilim son derece temizdir. Nişanlımı kaçırma vukuatını saymazsak tabii. Askerlikten sonra belediyenin askeri kadrosunda tam tamına 9 yıllık hizmetim vardır.
Engelliyorum engel ama bitmiyor ya. Bunları engellemek de bitmiyor ki. Abi herkes yine çoğalıyor. Bunları yani çünkü yan hesap çok, fake hesap çok olduğu için hep fake hesaptan saldırıyorlar yani. Yo yazıyı kaçırdım, yazım ne yazdığını ona bakmak için de baktım da şimdi. Aleyküm selam, aleyküm selam. Beyazıt Kağan, Güllühan hoş geldin. Vallahi bilmiyorum ne istediğini. Beyazıt ne haber? Nasılsın? Nasıl, dükkan kalabalık mı bugün? Yaş 34. Arkadaşlar rica etsem devamlı kalpe basar mısınız? Kalp işaretine basarsanız sevinirim. Çünkü bak o yanınızda başka bir şey çıkacak. O Ahmet Yılmaz, Ahmet Yılmaz hoş geldin. Sen neredesin kardeşim? Hayırlı akşamlar, hayırlı gecelerin olsun. Ahmet Yılmaz az önce tam senin kaleminde birisi vardı ama kaçırdın, yayını kaçırdın. İyi Ahmet, senden ne haber? Nasıl gidiyor?
Teşekkür ederim. Teşekkürler. Bol şanslar Ahmet Yılmaz. Engellemedim. Bakacağım. Ben yani engellemiş olsam ben de engelleme işareti çıkar kanalın üstüne tıkladığımda. Ya saçma, ben modlardan bir kişi var. Onu alacağım modlardan. Bu Duru hiç ne yaptığı belli değil yani, anladın mı? Bunu modlardan çıkar. Ya benim modum kim var? Ali var. Beyazıt Kan var. Sen varsın. Bir de Kumru var. Başka da kimse yok. Yani 4 tane mod var. 4 tane. Şimdi Duru'dan modu çıkardım. Ya Duru geliyor gidiyor. Ne bileyim yani. Nereden biliyorsun 4 kişi geldiğini kardeşim sen akşamki maçını düşünsene. Zaten yenileceksiniz Ahmet Yılmaz. Aleyküm selam, aleyküm selam. Aleyküm selam Ali kardeşim. Engellemem. Ben 6 ay seni engellemiş olsam engelledim demem ama ben engellemedim yani. Güllü hoş geldin. Aleyküm selam. Harun Kıyak hoş geldin. Ali hoş geldin. Ne yapalım, evde oturuyorum Ahmet Yılmaz. Öyle sohbet, muhabbet, gırgır şamata. Yaşım 34. Ahmet dün kafedeydim. Tamam Altay'ım, görüşürüz kardeşim, Allah'a emanet ol. Tamam görüşürüz kardeşim. Ahmet Yılmaz dün kafedeydim işte. Akşam saat geldim.
Tamam, görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hayırlı geceleriniz olsun. Tanışalım. Anlat kendini Güllü. Nerelisin? Ne iş yapıyorsun? Ahmet'im takılma be. Çocuktur daha illaki. Sen olgun insansın. Bırak, takılmana gerek yok. Her bir şey diyene takılmak mı gerekir? Sen susarak onlara en büyük cevabı zaten vermişsindir yani cevap vermeyerek. Ya hiçbir şey olmaz Ahmet Yılmaz, hiçbir şey olmaz kardeşim. Ben aslen Samsunluyum, İstanbul'da yaşıyorum. Benim eniştem mi? Sağlam illaki. Evet bekarım Güllü. Kardeşim Silivri'de zaten şey çok var. Fabrika falan çok var. Herhangi bir yere bakabilirsin yani. Aleyküm selam, aleyküm selam. Türk Hava Kuvvet Özel Kuvvetlere selam olsun bizden de. Mustafa Akyol. Ahmet'im inşallah olur be, bir gün sen çalışmaya başlarsın. Mustafa Akyol hoş geldin. Hayırlı akşamlar, hayırlı günlerin olsun.
Yok, miting miting iş olmaz benim. Çalışıyorum, işimde gücümdeyim. Biz ekmeğimizin mitingindeyiz be. Her akşam sabah sabah saat 8'de kalk. İşe git, akşam 6'da eve gel. Aleyküm selam, aleyküm selam. Ersin Bey, hoş geldiniz. Güzel insan. Hayırlı akşamlar, hayırlı geceleriniz olsun. Aleyküm selam Evelin. Ne yapıyorsun? Nasılsın? İyi misin? Rica etsem takip edip beğeni atarsan sevinirim. Like'larınız çok önemli arkadaşlar. Like'larınız çok önemli. İyi valla, nasıl gitsin, otur işte, sohbet, muhabbet. Dostlarla hasbihal yapıyoruz. Sana ne var ne yok? Nasıl gidiyor? Eyvallah Ahmet'im, görüşürüz kardeşim. Kendine iyi bak. Allah'a emanet. Hayırlı gecelerin olsun. Oo, İspanya'da isminiz ne? İsminizi öğrenebilir miyim rica etsem?
Dikkat edin, oradan düşersiniz.
Hoş geldiniz. Yeni gelenler hoş geldiniz. Hayırlı akşamlar. Bir anket başlatmam lazım da nasıl olacak bilmiyorum. Yayın düştü ya. Kapatıyorum yani. Kapatıyorum. Yayın düştü.